Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Bugün ince motor etkinliğiyle birlikteyiz. İnce motor deyince aklımıza ne geliyordu? Parmaklarımız, küçük küçük kaslarımız geliyordu. Bu yüzden küçük kaslarımızı çalıştırmak için biz elma rendeleyelim dedik. Sizin evde de varsa meyveleriniz, sebzeleriniz, istediğiniz meyveyi rendeleyebilirsiniz. Biz elmalar yumuşak ve rendelemesi kolay olduğu için elmaları tercih ettik. Sizler de rahatlıkla rendeleyebilirsiniz. Irmak'cığım bir göstereyim mi ben?
Evet.
Tamam. Biz küçük yeriyle parmaklarımıza zarar gelmesin, biraz da dikkatli olalım diye küçük yerini tercih ettik. Çünkü küçük yeri çok fazla böyle rendelemiyor. O yüzden şöyle elmalarımızı böyle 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 yaparak rendeliyoruz. Sıra Irmak'ta. Bakalım Irmak nasıl rendeleyecek? Evet. Nasıl Irmak? Zor mu?
Evet.
Evet. O zaman biraz azaldığında ne yapıyoruz? Elmamızın yönünü değiştiriyoruz. Ve kalan kısımlarını rendelemeye devam ediyoruz. Hem rendeyi tutarken hem de rendelerken kaslarımız çalışmış oluyor. Evet. Teşekkür ederim Irmak'cığım.
Rica ederim.
Bakalım. Evet, bizim rendemizin içerisinde toplanmışlar. Ben şimdi biraz daha şöyle rendeliyorum. Biraz da büyük kısmından. Evet. Sizler de elma ya da başka bir sebzeyi rendeleyebilir ve rendelerken çekmiş olduğunuz videoyu bizimle paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.